Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. 2023 yks sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Herkesin gözü kulağı ÖSYM'de arkadaşlar bugünlerde. 2023 yks sınav sonuçları bugün açıklanır mı veya ne zaman açıklanır? Videomuzda buna bakacağız. Şimdi ÖSYM'nin sitesine geldiğimizde arkadaşlar hemen şöyle tıklayalım. Şurada sonuç açıklanma tarihi olarak 20 Temmuz verildiğini görüyoruz. 20 Temmuz'da yks sınav sonuçları açıklanacak diye burada geçiyor. 20 Temmuz'da açıklanacaksa arkadaşlar bugün 19 Temmuz, yani yarını gösteriyor. Perşembe günü 2023 yks sınav sonuçlarınızın açıklanacağını gösteriyor. YKS sınavınız yapılalı da bir ay oldu. Bir ayı da hatta bir gün geçti. 2023 yks sınavınız 17-18 Haziran'da yapılmıştı. Bir aydan da fazla süre oldu. Bir ay geçti üzerinden. Normalde yks sınav sonuçları arkadaşlar bir ay kadar bile sürmüyordu. Açıklanması bir ay kadar bile sürmüyordu. Geçtiğimiz yıllarda daha erken sürede açıklanıyordu. Geçtiğimiz yıllarda 20 ile 25 gün süre geçtikten sonra sınav sonuçları açıklanıyordu ama bu sene biraz gecikti. Biz de aslında Temmuz'un 10'u ile 15'i arası bekliyorduk. Biraz sonuçlar gecikti. Muhtemelen burada verilen tarihte açıklanacak gibi görünüyor. Bugün de açıklanabilir, yarın da açıklanabilir. Tabii sınav sonuçlarının gecikmesindeki nedenlerden biri de arkadaşlar araya bayram tatili girmiş olması. 9 günlük bayram tatili girdiği için yks sınav sonuçları da biraz gecikti gibi. Sonuç olarak arkadaşlar yks sınav sonuçlarınız bugün veya yarın açıklanabilir. Herkesin gözü kulağı ÖSYM'de, ÖSYM'den gelecek olan duyuruda. Sınav sonuçlarınız açıklandığında ÖSYM'den açıklama gelecektir. Bizler de zaten takip ediyoruz. Hesaplarımızdan bilgisini paylaşırız. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra üniversite tercih süreci başlayacak. Tercihler de hemen başlamıyor. Bir hafta kadar sonra başlıyor. Sonuçlar açıklandıktan bir hafta kadar sonra başlıyor. Tercih süreci de arkadaşlar 10-15 gün kadar sürüyor. 10-15 gün içerisinde tercihlerinizi, üniversite tercihlerinizi yapıyorsunuz. Tercih sürecinde de arkadaşlar tercihlerle ilgili videolarımız gelecek. Hesaplarımızı takipte kalın. Şimdi sınav sonuçlarınız açıklandığında arkadaşlar nereden göreceksiniz? Aday işlemleri sisteminden öğrenci sayfanıza giriş yaparak görebilirsiniz veya sonuç açıklanma sisteminden de görebilirsiniz. Veya ÖSYM'nin mobil uygulamasından da bakabilirsiniz. Sisteme giriş yapalım. Sisteme giriş yaptığınızda arkadaşlar sonuçlarla ilgili şurada ana sayfada bir yerde link olur. 2023 yks sınav sonuçlarınızı görüntülemek için tıklayın diye şurada bir yerde link olur. Oradan bakabilirsiniz veya şuradan sonuçlarım kısmından da bakabilirsiniz. Sonuçlarım kısmına tıkladığınızda arkadaşlar şunun gibi burada bir yerde de 2023 sonuçları olur. Görüntüleye tıkladığınızda buradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yks sonuçları açıklandığında yine birlikte olacağız. Sonuçlara birlikte bakarız. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız.